Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu teala ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Tevaffena muslimina ve edkhilna bi rahmetike fi ibadike salihin. Amin. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ma ca'e fi esma'i Resulillahi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek isimleri, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin isimleri hakkında birkaç hadis-i şerif okuyacağız. Değerli kardeşlerim, evvela Cuma gecemiz mübarek olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi güzelce yad ediyoruz. Onu, onun isimlerini, onun vasıflarını, özelliklerini tanıyoruz. Kendisini daha iyi tanıma şerefine nail oluyoruz. Allah Celle Celaluhu şefaatine nail eylesin cümlemizi inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin birçok isimleri var. Kur'an-ı Kerim'de geçen yirmi yedi tane hususan Kur'an-ı Kerim'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bahseden isimler var. Ondan başka hadis-i şeriflerde aleyhissalatü vesselam kendisine bazı isimleri kullanmış, bazı isimlerle kendisini isimlendirmiş. E, hadis-i şeriflerde birçok isim zikrediliyor. E, diğer eski kitaplarda da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den önceki peygamberlere indirilen kitaplarda da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsedilmiş. Değişik değişik isimlerle. Ahmet ismiyle bahsedilmiş. Başka isimlerle bahsedilmiş. Muhaddisler, şarihler aleyhissalatü vesselam'ın bütün eski kitaplarla Aleyhisselatü vesselam Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerinde geçen isimlerin bine kadar ulaşacağını e, olduğunu beyan ediyorlar, zikrediyorlar. E, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mesela hepimizin Kur'an-ı Kerim'de çokça duyduğu ayetlerde Resulullah'ı e, methederken Muhammedur Resulullah ayet-i kerimelerde Muhammed Allah, Allah Celle Celaluhu'nun Resulüdür, elçisidir. İşte Muhammed isimdir. Resulullah onun ismidir. Birçok başka ayet-i kerimelerde mesela Estaizu Ya eyyühen nebiyyü inna erselnâke şahiden ve mübeşşiran ve nezîrâ. Ey Nebi, en nebiyyü Resulullah'ın ismidir. Ya eyyüher Rasul, er Rasul Resulullah'ın ismidir. İnna erselnâke şahiden, muhakkak ki ey Habibim, ey Ras, ey Nebi, biz seni şahit olarak gönderdik. Şahit isimlerinden bir tanesidir. Müşahede eden, ümmetine şahitlik yapan, şehit ismi de var. Şahit, şehit. Şahiden ve mübeşşiran, biz seni müjdeleyici olarak gönderdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizleri ahiretteki nimetlerle, cennet ile, cemalullah ile müjdeliyor. Müminleri müjdeliyor ve mübeşşiran ve nezira, korkutucu ve uyarıcı olarak gönderdik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamber e, kafirleri uyarıyor. Günahkarları uyarıyor. Cehennem ilerlerinde, önlerinde acıklı bir azabın olacağını onları önceden uyaran bir peygamberdir. Ve dâiyen ilallah, da'i, da'i ilallah, Allah'a davet eden. Ve siracen münira ve dâiyen ilallahi biiznihi ve siracen münira. Ortalığı aydınlatan, nur saçan bir kandil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin isimlerindendir. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ. Allah Celle Celaluhu muhakkak ki size bir Rasul, bir peygamber geldi. Aleyhi mâ anittum harisun Rasulun min enfusikum. Sizin kendi türünüzden, sizin gibi beşer, sizin gibi insan. Rasulun min enfusikum azizun aleyhi. O peygambere çok ağır geliyor, zor geliyor ona. Harisun aleykum. O size çok düşkün. Bak aziz, haris. Bil müminin. Müminlere çok düşkün. Raufun rahim. O peygamber çok acıyan, çok merhamet eden bir peygamberdir buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Bunlar Resulullah'ın isimleridir. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Rahmet Resulullah'ın isimlerindendir. Mâ kâne Muhammedun ebâ ahadin min ricâlikum velâkin Resulallah. Muhammed Aleyhisselam sizlerden erkeklerin bir babası değil. Resulullah biliyorsunuz evlatları, erkek evlatları yaşamadı. Küçük yaşta vefat etti. Velakin Resulallah. O Allah'ın Resulü. Ve hatemen nebiyyin. Peygamberlerin sonuncusu. Dolayısıyla hatemun nebiyyin Resulullah'ın isimlerindendir. Resulullah isimlerindendir. Çokça duyuyoruz. Salalarda duyuyoruz. Biz salatü selam getirirken duyuyoruz değil mi? Mesela şimdi biraz önce söyledik. Ne dedik? Ee, salavat-ı şerifi getirirken A'zamil alemine, a'zamul alemin, bütün alemlerin en yücesi. Ala ekmelil alemin, alemlerin en kamili. Efdalul alemin, bütün alemlerin en faziletlisi. Eşraful alemin, bütün alemlerin en şereflisi. Hepsi salatu. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah, Allah'ın sevgilisi. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Evvelkilerin ve ahirkilerin, sonradan gelen hepsinin seyyidi önderi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bu şekilde onu işte Muhammed, Mustafa, Ahmet, hepsi Resulullah'ın isimlerinden biz birkaç tanesini zikretmiş olduk. Aleyhisselatü vesselam birkaç hadis-i şerifinde onları da şimdi inşallah burada hadis-i şerifi okuyarak dinlemiş olacağız, zikredeceğiz. Şimdi bu esmayı, Resulullah'ın isimlerini bir insan bunları okursa, bunları e, ezberleme, belki çok ezberleyenler var. Ama bunları insan okuduğu zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yad etmiş oluyor, onu hatırlamış oluyor. Hem bir bereket oluyor, hem de Resulullah'ın isimlerini anmış olduğu yerde kendisi ona Resulullah'a karşı olan muhabbet ve sevgisini ve salavatını ifade etmiş, yerine getirmiş oluyor ki bunlarla insan hem bizim ecdadımız öyle yapıyorlardı. Ne yapıyorlardı? Esma-i Hüsna'yı taşıyorlardı üzerinde. Allah'ın isimleri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin esmasını taşıyorlardı üzerlerinde. Ashab-ı Bedr'in isimlerini taşıyorlardı üzerlerinde. Sadat-ı, ulema, e, meşayih, bütün alimlerin, meşayihler Resulullah'a kadar silsilesi devam eden ulemanın isimlerini taşıyorlardı. Onları okuyorlardı. Onları ne buyuruyorlar? İnde zikri salihine tenzilur rahme. Salihler, iyiler anıldığı yerde Allah'ın rahmeti gelir oraya. Onun için ecdadımız savaşa gittiği zaman, zorlandığı zaman ne okuyordu? Ashab-ı Bedir'in isimlerini okuyorlardı. İşte Esma-i Hüsna her gün her sabah okunur. Bunlarla beraber şereflenmek, bereketlenmek lazım değerli kardeşlerim. Onun için bizler de onları e, yad ediyoruz, onları hatırlıyoruz. Şimdi bizim ecdadımıza yine onlardan bahsettiğim, bahsedince bakıyoruz değil mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu hepimize, gidenlere tekrar, gitmeyen kardeşlerimize hususen Medine-i Münevveri Resulullah'a ziyareti, Beytullah, Kabe-i Muazzama'yı ziyareti nasip eylesin. Resulullah'a ziyaret için Babu Selam'dan girdiğimiz zaman, gidenlerimiz bilir, Aleyhisselatü Vesselam'ın ziyareti, kabri şeriflerini ziyarete giderken Babu Selam'dan girdiğimiz zaman şöyle sağ taraftan başlamak suretiyle iki yüz üç yüz metre Osmanlı ecdadımız oraya bir insan boyunda çiniyle beraber, mavi çiniyle beraber Resulullah'ın bütün isimleri, ta- tahmin ediyorum e, doksan dokuz tane olması lazım. Oraya yazmışlar onları baştan sona kadar. Resulullah'ın isimleri hepsi duvarda kabri şerifine gidene kadar hepsini oraya nakşetmişler. Tabi onlar en yüce, en güzel teberrük, bereketlenme nasıl ise araştırmışlar. Ulemaya sormuşlar, alimlere sormuşlar. Dolayısıyla oraya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin isimlerini nakşedip yazmışlar oraya. Şu anda da burada da bazı camilerimizde bizim var. Mesela e, Tillo'da Molla Burhanettin Hazretleri var. Siirt Tillo'da e, bu zamanın yaşayan en büyük alimlerinden Allah Celle Celaluhu sıhhat, afiyet ihsan eylesin, selamet versin, ümmetin istifadesini nasip eylesin. O Tillo'da bir cami, yeni bir cami yaptırdı medresesinin bulunmuş olduğu alanda. O da caminin her tarafını Resulullah'ın isimleriyle böyle donattı, böyle döşedi her tarafı onları güzel böyle hattı şeyle beraber onları oraya döşemiş oldu ki bunlarla teberrükleniyoruz. Resulullah'ın isimlerini işte camilerimize ayetler yazıyoruz. E, salavatlar ve mâ arselnâke illâ rahmeten lil âlemin ayetlerini yazıyoruz. Hem onları görenler okuyor, hem tefekkür ediyor, hem de e, onların sayesinde e, salatü selam getiriyor, okuyor, dua ediyor. Allah Celle Celaluhu Resulullah bir hadis-i şerifinde mesela isimlerinden ene kaidul buyuruyor. Ene kaidul murselin. Ben bütün peygamberlerin önderiyim, komutanıyım buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Ve la fahra. Ve ene evvelu men yakra'u babel cennet. Cennetin kapısına ilk vuracak olan benim. Yakra'u babul cennet. Evvelu men yakra'u babel cennet. İsimleri Resulullah. Kaidul murselin. Evvelu men yedhulul cennet. Cennete ilk girecek. Ene evvelu şafi' ve müşeffa. Şafi' Resulullah'ın ismi. Müşeffa Resulullah'ın isimleri. Çokça onun isimleri var. Tabii ki insan onların manalarını bildiği zaman, tefekkür ettiği zaman ne güzel olur. Evet. An Muhammed ibn Cübeyr ibn Mut'imin an ebihi radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlar ki inne li esma'en. Muhakkak ki benim bana ait isimler var. Benim isimlerim var yani buyurmuş aleyhissalatü vesselam. Ene Muhammedun aleyhissalatü vesselam buyurmuş ki ben Muhammed'im. Ve ene Ahmedu, ben Ahmet'im. Muhammed'in manası biliyoruz değil mi hepimiz Muhammed manası. Muhammed'in manası nedir? Övülen zat demektir. Övülen, methedilen, övgüye, methe e, yaraşan, her tarafta da methedilen e, zat demektir Muhammed. Ahmet, Ahmet'in manası ne? Ahmet? Ahmet en fazla övülen, en fazla övgüye layık olan kişi demektir Ahmed. Ve enel mahi. Resulullah buyuruyor ki ben Ahmet'im, ben Muhammed'im, ben mahiyim. Mahi mahveden, yok eden. Ellezî yemhullahu bihi el küfra. Küfrü Allah Celle Celaluhu benimle mahvedendir. Resulullah geldiği hangi dönemdi? Cahiliye dönemiydi değil mi? Her tarafta bütün e, şeylerin, cehaletin şey bulduğu, zirve yaptığı bir dönemdeydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o cahilleri ne yaptı? O cahiliye dönemini komple ortadan kaldırdı. O diri diri kız çocuklarını gömen, toprağa gömen, diri diri gömen insanlar sonradan nasıl Resulullah'ın yanında yumuşayıp Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an'da kendi kendilerini methetmiş olduğu ashab-ı kiram haline geldiler. İşte küfürleri, küfürleri hepsini mahveden Mahi Resulullah'ın isimlerindendir. Ve enel haşir. Resulullah ben haşirim. Haşir. Ne demek haşir? Ellezî yahşurun nâsu alâ kademi. İnsanlar, haşir toplayan demektir. Haşir manası insanlar benim arkamdan, benim ardımdan haşir olacak, toplanacaklar. Allah Celle Celaluhu ilk defa kimi haşredecek, kimi yarat, e, tekrar öldükten sonra kimi ilk diriltecek? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onun ardında, onun akabinde bütün sonradan işte Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar gelecek olan bütün insanlar Resulullah'ın diriltilmesinden sonra diriltilecekler. Resulullah'ın ismi Haşir'dir. İlk evvela haşr olunan, ilk evvel toplanan e, ruhuyla birleştirilen zattır. Ve enel akib. Ben takip edenim. Vel akibellezî leyse ba'dehu nebiyyun. Kendisinden sonra peygamber gelmeyen, akip ardına gelen, bütün peygamberlik zincirinin silsilesini takip eden, ardından arkasından gelen. En arkadan o geliyor. Yani ondan sonra daha peygamber yok demektir. En arkadan geldiğine göre ondan sonra daha peygamber silsilesi daha gelmeyecek. Resulullah'ın isimlerinden birisi Akib'dir aleyhissalatü vesselam. İkinci hadis-i şerifimizde okuyalım. An Huzeyfete radıyallahu anhu lakitun nebiyye fi bazı turukil Medine. Buyuruyor ki Hazreti Huzeyfe, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Medine sokaklarının bazısında ismini, isim sokak ismini söylemiyor. Resulullah'la karşılaştım Medine sokaklarında. Fekale aleyhissalatü vesselam karşılaşınca buyurdu ki Ana Muhammedu ve ana Ahmedu. Ben Muhammed'im, ben Ahmet'im ve ana nebiyyur rahme. Ben rahmet peygamberiyim burada aleyhissalatü vesselam. Ki biraz önce okuduk. Ve ma arselnâke illa rahmeten lil alemin. Nebiyyur rahme Resulullah'ın isimlerindendir. Ve ene nebiyyü't tevbe.
Tevbe peygamberiyim ben burada aleyhissalatü vesselam ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sayesinde ne olmuş? Birçok tevbeler, tövbe edenler, küfürden tövbe edenler, günahtan tövbe edenler kimin sayesinde olmuştur? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sayesinde olmuştur. Rahmete nail olmak, bütün alemlerin rahmeti. Sadece müminler değil ki, kafirler bile Resulullah'tan istifade ediyorlar. Aleyhissalatü vesselam'dan sayesinde e, onun getirmiş olduğu din, o dine tabi olanlar sayesinde onlar da yaşıyorlar. Hiç mümin kalmadığı zaman ne olacak? Kıyamet kopacak. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara da bir nevi rahmet oluyor aleyhissalatü vesselam. Ve enel mukaffa, bu aleyhissalatü vesselam buyurdu ki ben mukaffayım. Yani e, ardına gelen, en son gelen ki peygamberlerin sonuncusu, tabi olunan en son peygamberlerin sonuncusu benim, kendisine uyulan, kendisine tabi olan, olunan zat benim buyurdu. Ve enel haşir, biraz önce ifade, ben haşirim. İlk evvela diriltilecek olan benim. Ve nebiyyül melahim aleyhissalatü vesselam, ben savaş peygamberiyim buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberler içerisinde savaşla insanların bir kısmının anlayacağı dil, yani insanları öldüren değil, insanları hidayete, savaşla hidayete gelmelerine vesile olan bir zattır. Ki birçok insan, bizim ecdadımızın şeyi de öyleydi. Niye Balkanlara kadar, ta şimdiki işte diyelim Makedonya olsun, e, ötekilerini söyle, Saraybosna olsun, Arnavutluk olsun, Yunanistan olsun, Bulgaristan olsun, oradaki ırk insanlara, işte Slavlara, Bulgarlara, şeylere, ötekilere, oradaki ırklara ne sayesinde İslam ulaştı? Cihat sayesinde ulaştı. Onlar gittiler, oraya ulaşma imkanını elde edince, o zorbaları oradan kaldırınca halk onları gördü, İslam'ı gördü. Halk Müslüman oldu. E ne sayesinde oluyor bu? Bak, kılıç sayesinde oluyor. Bazen demek ki o zorbaları, zalimleri ortadan kaldıracaksın ki herkes, genel halk, genel avam olan insanlar hepsi onun sayesinde kurtuluşa erecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oldu. Ben savaş peygamberiyim. Ne demek? Kılıçla insanların hidayetine gelmesine, ulaşmasına vesile olan bir peygamberim buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Ve mâ arselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Cenab-ı Allah buyurmuş oldu. Ey Habibim, biz seni bütün alemlere rahmet olarak gönderdik.
Ee, Ya Rabbi bizleri Aleyhisselatü Vesselam'ın rahmetiyle, o bu güzel esmasıyla şereflenen, bu esma ile bereketlenen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin güzelce tabi olan, onun kendilerinden razı olacağı, benim ümmetim diyeceği ümmetlerden olmayı Cenab-ı Allah hepimize lütfeylesin. Allah Celle Celaluhu gecemizi mübarek olsun. Resulullah'ın şefaatine hepimizi nail eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.